Dün saat on sekiz sıralarında meydana gelen kazada aracıyla hareket halindeyken bir iddiaya göre şekerinin düşmüş olması nedeniyle direksiyon hakimiyetini kaybeden Erzurumlu Hüseyin Usta lakaplı işçi aracıyla kanala uçarak yan yattı. Araçtan çıkan işçiye olay yerine gelen yüz on iki ekibi ambulansa alarak tansiyonunu ölçtü ve tedbiren Atatürk Devlet Hastanesi'ne tetkik için götürüldü. Olayı görenler K R T Haber'e kazanın nasıl meydana geldiği ile ilgili bilgi verdi.
Ya demin burada bakıyordu, ben burada ne var diye bakıyordum.
Allah Allah. İnsan çıkmış.
Siz gördünüz mü kazayı?
Görmedik ya hiç. Arkadaşlar bakıyordu buradan.
Siz gördünüz mü kazayı?
Aha.
Nasıl oldu?
Ya ta şuradan girdi bak. İşaret var ya orada. Ta oradan girdi.
Evet.
Kademeli kademeli herhalde ya acemi ya bir anlamadım ben. Bir şurada durdu gibiydi. Tekrar bir gaz verdi.
Ama
İndi aşağıya. Ta şurada durdu gibiydi.
var mı insan çıktı mı? Çıktı çıktı.
Çıkardı çıkardı.
İçine çıkardılar.